CHP'den de bir heyet bölgede. Genel Başkan Kılıçdaroğlu hem CHP heyetinden hem de yerel yöneticilerden bilgi aldığını söyledi. Rize'de konuşan Kılıçdaroğlu başsağlığı diledi ve sağduyu çağrısı yaptı.
Bunu yapan insanları insan olarak adlandırmak istemiyorum. Çünkü insan olan böyle bir şey yapmaz. Umarım failler bir an önce bulunur. Sorumlular yargının önüne çıkarılmış olur. Arzum şu, Türkiye'de herkesin teröre karşı ortak tavır takınmasıdır. Terör bir insanlık suçudur. Bu insanlık suçuna karşı bütün siyasal partilerin, sivil toplum kuruluşlarının, meslek kuruluşlarının ortak tavır sergilemesi gerekiyor. Teröre asla ödün vermeyeceğiz. Teröre asla taviz vermeyeceğiz. Teröre asla teslim olmayacağız. Ne yaparlarsa yapsınlar, bizim birliğimizden, bizim dirliğimizden hiçbir şekilde vazgeçme gibi bir lüksümüz yoktur. Bu ülkeyi beraber kurduk. Bu ülkeyi beraber yaşatacağız. Bu ülkede onurumuzla beraber yaşayacağız. Arzumuz budur.
Özellikle Suriye'nin terör örgütünü bu yöndeki eylemler konusunda kışkırttığını, Türkiye ile olan politikadan dolayı iddialar var. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
İddialar var arkadaşlar. İddialar somut delillerle desteklenmediği sürece bunlar iddia bazında kalır. Biz daha soğukkanlı bakmak zorundayız olaylara.